Oraya kadar çünkü ben e, Nemrut Dağı'na gidersem hiçbir şekilde yemek yemeyeceğim. Yolda da hiçbir şey yok.
Batışı çok güzel.
Hadi ya.
Doğuşunu siktir et. Doğuşunu nereden baksan çıktığı zaman.
Mezar, mezar taşları olabilir, mezar taşı olabilir ya. Tam altı Şubat'tan beridir, yani bir senedir. Evet. Oo, ne kadar güzel kokuyor ya. Tatlı bir acısı var. Evet. Yemin ediyorum var ya. Çiğ köfteci dükkanı varmış, yıkılmış ama onun yerine... Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Fuat Diri. Türkiye'yi geziyorum. Şu anda Adıyaman Kahta'dayım. Kahta'ya geldim. Nemrut Dağı'na gideceğim. Kışın olduğu için hiç kimse gitmiyor Nemrut Dağı'na. Şu an otogardayım. Kahta'nın otogarında. Bir köye gideceğim. En yakın olan bir köye gideceğim. Nemrut Dağı'na yakın olan bir köye gidip oradan otostopla e, gideceğim Nemrut Dağı'na. Tabii gidebilirsem, çünkü kardan dolayı kimse gidemiyor. Ben bir deneyeceğim şansımı. Nemrut Dağı'na yakın bir köye gideceğim. Oradan otostopla şansımı deneyeceğim. Nemrut Dağı'na gitmek istiyorum. Yani buraya kadar geldim. Şimdi bundan sonra da ben şey biliyordum, yani Kahta'dan direkt otogarla gidildiğini sanıyordum da otogardan giden yokmuş oraya. Yazın olsaymış, e, yazın saatte bir gidiyorlarmış hani oraya. Ama kış sezonu olduğu için kimse gitmediği için de hiç otobüs ve dolmuş yok. Ben şansımı e, orada oraya yakın bir köye gidip deneyeceğim. Olursa Nemrut Dağı'na gideceğiz. Olmazsa da bilmiyorum yani. Ben de otostop çekeceğim, çabalayacağım. Bakalım, şimdi ben dolmuş bekliyorum. Dolmuş bir on on beş yirmi dakika sonra gelecek dedi. O sırada da ben daha kahvaltı bile etmedim ya. Bir şey yemedim. Sabahın köründe çıktım. Saat altıda çıktım geldim buralara. Şimdi bir kahvaltı, bir atıştırmalık bir şeyler yemem gerekiyor. Nemrut Dağı'na gidersem hiçbir şekilde yemek yemeyeceğim. Yolda da hiçbir şey yok. Yani hiçliğin ortasına gidiyorum şu an. Kahta burası, otogar. Küçük bir yer. Adıyaman'ın ilçesi. Bu arada abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Normalde hamur tercih etmiyorum ama börek aldım, simit aldım, poğaça aldım. Yanında içecek olarak su aldım, bir de vişne suyu aldım. Meyve suyu aldım vişneli. Şöyle elimde poğaça, simit, bir tane küçük su aldım. Bana yeter. Bir de Nemrut Dağı şeymiş yani, karlıymış orası. Kardan dolayı kimse gidemiyor. Gittiğim yerlerde hep mesela bir önceki videoda, bir önceki videonun bir öncekinde daha doğrusu Ashab-ı Keyf'e gidecektim, gidememiştim o zaman. Şimdi buraya da gitmesem hani anlamsız olur benim için. Şu an O kadar araştırdım, o kadar ilgimi, dikkatimi çekti ki burası Nemrut Dağı. Oraya gidince anlatacağım size. Şu an ama bir kahvaltı yapayım öncesinde.
Yolu açarlar ki millet oraya gitsin diye, sadece gitsin diye. E şimdi yollar kapalıdır, iki metre kar var, sen nasıl çıkacaksın oraya?
İmkansız mı çıkar?
E o çıksan neyi göreceksin orada? Heykeller, heykeller karın altında.
Yani hepsi şey altında.
Bembeyaz orası şu an.
Bembeyaz orası. Ya görünmüyor mu burada?
Yani Nemrut'a çıkmanın zamanı değil ha.
Ha gel gel.
Dönemi değil bu dönem.
Yazın, yazın.
Ya işte bana ki
Gidersen donarsın diyorlar ya. Yazın bile çok yani eksileri falan iniyormuş soğukluk derecesi.
Daha diyorum Mart'ın yirmisinde daha orada giden Milli Park gider yolu açar.
Evet.
Daha ki millet yavaş yavaş çıkmaya başlar.
Yollar da kapalı.
Yollar kapalı.
Yokuşlu olduğu için araba da çıkamaz.
buz buz.
Çıkamaz tabii. Sen şimdi bir araba tutup bana desen ki ben arabacıyım.
Evet.
Nemrut'ta çalışıyorum. Bana desen ki gel ben Nemrut'a götür, ben seni götürmem. Ben seni nereye götüreceğim?
Gitmiyorsun, gidemiyorsun.
He, imkansız yani o kadar.
Ya gideceğim Arsam'ın orada bitecek yol. Her taraf kar.
Vallahi sormasaydım kendi başıma gidecektim de işte.
Yıkamacı.
Buradakileri sordum. Buradakiler daha tecrübeli biliyorlar buradakiler. En iyisi ben Adıyaman'a döneyim arkadaşlar. Onun yerine size Pera Antik Kentini göstereceğim. Zaten oraya da gideceğim. Ben Adıyaman'a geri döneyim. Boşuna geldim buraya. Oradakiler bilmiyordu yani o beni getiren, ha, sorduğum kişi bilmiyordu bu durumu ama buradakiler daha hakim. Çünkü Kahta en yakın olan burası. Yapacak bir şey yok. Yine üzüldüm ya. Gitmeyi çok istiyordum ama yazın mutlaka, yazın mutlaka fırsat bulabilirsem geleceğim ama fırsat bulabileceğimi düşünmüyorum çünkü daha gideceğim çok yer var, çok şehir var. Oralara gideceğim. Oralar, e, onun yerine ben buraya geri gelemem. Ya keşke görebilseydim, keşke gidebilseydim. Yazın bile çok soğuk oluyormuş, eksi derecelere falan iniyormuş. Şu an bile hani kışındayız, kış ayındayız ve e, gidersem donarım. Böyle bana baktı, böyle mi gideceksin bana dedi ya. <laughs> Şu kılıkla mı gideceksin dedi. Daha beren yok, bir şeyin yok, ayakkabım şey, e, ince giyinmişsin. Biraz tırstım doğrusu. Gene cesaretliyim, gitmek istiyordum ama gitmesem daha doğru olur. Şimdi bu arabayla Adıyaman'a geri dönüyorum. Şimdi aldıklarımı yiyeceğim. Çok açım ya. Baya çok aldım oraya gideceğim diye. Yani çok aldım derken bir poğaça, bir simit, bir de böyle aldım.
Şu anda yani e, Adıyaman'da Hatay, Malatya, Maraş, Antep gibi depremde etkilenen şehirlerden bir tanesi. Ve e, Hatay gibi de burası da çok etkilenmiş durumda. Her yerde yıkık evler, hasarlı, ağır hasarlı evler var. Onları gördüm. Yani şu anda ben Hatay'ı gördüm, Maraş'ı gördüm, burayı gördüm. Ama gerçekten Hatay ve Maraş, Hatay, Maraş ve e, Adıyaman hemen hemen aynı. Çok büyük hasarlar almış durumda. Yani çoğu ev yıkılmış, her yer dümdüz olmuş. Ağır hasarlı evler hala duruyor. Üzücü bir durum ama her şeye rağmen hayat e, Hatay'da ve Maraş'ta, Antep'te de olduğu gibi burada da devam ediyor. Herkes bir şekilde hayatına devam etmek zorunda. Şurada hasarlı evler falan var böyle. Bayağı hasar almış. Burada bir çalışma var. Yıkılan bir evin çalışması veya hasarlı olan bir evi yıkmışlardır. Ağır hasarlı. Çünkü ağır hasarlı evleri yıkıyorlar. En ufak bir sarsıntıda e, yıkılabilir durumda. Abi ben antik kente gideceğim. Buradan mı gidiyor? Araba geçiyor mu?
Direkt şeye bin. E, koleje bin.
Kolej.
E, sen prime gireceksin değil mi?
Nere?
Prime.
E, Piri. Aynen aynen Piri. Piri.
E, tamam o koleje bin.
Koleje mi bineceğim?
E, kolej.
Kolej mi yazıyor?
Evet kolej.
Eyvallah. Teşekkürler. Şimdi ben buraya kadar geldim. Antik kente gideceğim. O da Komagene Krallığı'na aitmiş. Ee, önemli beş büyük kentinden biridir orası. Size Nemrut Dağı'nı anlatmak isterdim ama orası bayağı bir karlıymış. Hatta ben e, yolda gelirken uzaktan gösterdi bana abi. Bayağı yani dağ komple bembeyaz olmuş. Yani oraya gidersen eksi on on beş dereceler falan dedi de gözümü korkuttu ya. Ha dedim iyi ki gitmedim. Ama bir yandan da keşke gitseydim, keşke görseydim diye düşünüyorum. Seni de çekiyorum.
Ben de çekeceğim.
Çok güzel çıkıyorsun.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Çok yakışıklısın ya.
Eyvallah abim benim. Abi ben sattığım otlar ilaç. Isırgan otu, ebem çömeci, kaz ayağı, nanecik, çıldırım Adıyaman diliyle. Hepsi de kavrulur, börek yapılır. Efendime söyleyeyim salata yapılır, çiğ çiğ yenir. Yani çoğu da mide dostu. Mesela şu şekere çok çok iyidir.
Şekere çok iyi geliyor.
Şekere çok iyidir. Bu gördüğün kuatöre karaciğere birebirdir. Kuatöre karaciğere birebirdir. Şu gördüğünün faydaları da zaten saymayla bitmez. Isırgan otu. Isırgan otu. Heh. Bir günde bu mevsimde gitmezler yani.
Ha, gitmezler.
Gitmezler. Mevsim açıldı mı toprağa atsan yere düşmez.
Ee, otostopla gidecektim. Köye, Karadüt köyüne kadar gidecek.
Gidemezsin onda. Karadut'tan sonra araba bulamazsın.
İşte ben gide öyle yapacaktım.
Karadut rampa güzel bir yer. Ondan sonra bulamazsın arabayı. O ne olur?
Oo.
Traktörle değmez yani. Gitmene değmez. Ben de çok gittim.
Evet. Evet.
Güneşin batışını seyrettim, seyirişini, e, doğuşunu.
Nasıl?
Batışı çok güzel.
Hadi ya.
Doğuşunu siktir et. Doğuşunu nereden baksan çıktığı zaman, ben o tarafı gelmişim, görmüşüm doğuda. Çıktığı zaman insana hoş görünüyor da batışı çok güzel. Bat, batacağı zaman ben çok dikkat ettim. Bu zaman Japon Maponlar da vardı.
Evet.
Şöyle bir karartı oluyor, bir gidiyor, bir kayboluyor, bir önüne bir engebe çıkıyor. Ben gayet vallahi çok güzel oluyor.
Allah Allah.
Vallahi diyorum ben.
Rengarenk oluyordur şimdi.
Batışı çok güzel oluyor. Yani yazın gelirsen görürsün.
Abi burada şifalı ot dağıtıyor. Yani Adıyamanlar için doktor olmuş yani. <laughs> Yani bin bin türlü hastalığa, kansere, şekere, her şey iyi geliyor. Her şeyi saydı, ben aklımda tutamadım. Ama bayağı e, yararlı, şifalı bir bitkiymiş. O bitkileri de kendi eşiyle beraber topluyorlarmış. Dağda falan topluyorlar. Şimdi dolmuş bekliyorum. Sanırım ben sohbet ederken bir tanesi geçti. Kaçırdım onu. Şimdi ikincisini bekliyorum bakalım. Geldiğinde gideceğiz. Şimdi şöyle bir dağ, dağın içine şöyle yerler yapılmış. Görüyorsunuz tam insan eliyle yapılmış, oyulmuş. İçeride odacıklar falan var. Şöyle or şuradan başlıyor, böyle ta etrafını dönüyor. Şimdi içeriği göstereceğim size. Şöyle bir yer. Ama <laughs> içeri girmeye korkuyorum, yemin ediyorum yani. Neyse gireceğim ben. Yani burası bir ne olduğunu anlayamadım ama böyle küçük küçük odacıklar falan var. Ee, burada da acaba bu ne yeri olarak, yani bu niye için yapılmış? Hiç bilmiyorum.
Ama e, dağın içinde dağın içinde yapılmış bir e, yerleşim yeri. Şuraya baksanıza ya. Şöyle. Şurada da aynı şekilde var. Mezar mezar taşları olabilir, mezar taşı olabilir ya. Bunlar mezar taşıdır büyük bir ihtimalle. Şu anda tam olarak eminim artık mezar taşı olduğundan. Çünkü burada da bir tane var karşılıklı, burada da var. İçeride de aynı şekilde karşılıklı mezar yerleri var ve böyle mezar taşı bu. Mezar taşı belli ki çıkarılmış oradan. Buradan sökülmüş. Çıkarmışlar içinden. Tabi burasıyla bitmiyor. Daha da var. Dahası var. Böyle bunun yanında aynı şekilde yine böyle. Üf, bu ne ya? Abi. Abi bu ne? iki bin yıllık tarih yatıyor burada. iki bin yıllık. Şu düzene baksanıza ya. Şuradan çıkılıyor, şuraya giriliyor. Şurada bir mezar yeri var. Şurada da yine aynı şekilde bir yer var. Milattan sonra yetmişlerde Romalılar tarafından inşa edildiği ve üç yüzlü yıllarda kullanıldığı tahmin ediliyor. Pere antik kent Komagene Krallığı'nın en önemli beş kentinden biridir. Burada bazı psikopatlardan dolayı dinsel açıdan önemli bir kent olduğu gösteriyor. Antik Roma kaynakları buranın suyundan bahsedilmekte. Ordu, kervan ve yolcular tarafından dinlenme yeri olarak kullanıldığı anlatılmakta. Bahsedilen Roma çeşmesi hemen önümüzdeki köyde, köyün içindeymiş. Şu hemen yan tarafındaki, yan tarafta bir tane köy var. O köyün içindeymiş o Roma dönemine ait çeşme. Hala günümüzde o çeşme kullanılıyor. Hep mezar taşları falan var. Mezar yerleri var. Neredeyse bütün odalar böyle. Bunlar mezar taşları oluyor, mezar yerleri oluyor. Acaba eski dönemde iki bin yıl önce mezar yerleri böyle miydi, farklı mıydı? İnsanlar hani bir ev gibi düşünün, odacıklar düşünün. Bu burası bir aileye ait olan bir yer. Gelip onları ziyaret ediyorlardır diye düşünüyorum. Şöyle yukarıda da aynı şekilde var. Yukarıya da çıkabilirsem çıkacağım ama çok kaygan yerler. Acayip kaygan. Yosunlu mosunlu. Baya şu an kaygan. Şurada bir mezar. <coughs> Mezar yeri var. Çıkarmışlar yine burada.
Aynı şekilde burası da böyle. Yukarıdan aşağı. Aşağıda da aynı odalar var. Şurada da oda var. Böyle hepsi aynı hemen hemen. Burası bildiğiniz mezarlık. Şöyle göstereyim size. Şu an bir mezar taşı bu. Mezar taşının içi. Şu an bir şey yok ama taş var üstünde. Burada böyle açılmış bir tane mezar taşı. Şurada da böyle ya bildiğiniz mezarlık burası. Ama farklı bir mezarlık. Şurada bir tane kolon olduğunu görebiliyoruz. Muhtemelen burada bir tane daha yüksekte şeyler kapalı da olabilir, bilmiyorum ama etraftaki her yer, şurası komple antik kent oluyor. Perreantikkent oluyor. Hala kazı çalışmaları devam ediyor burada da. Şöyle üstünü kapatmışlar. Şu anda burada bir tane görsel var. Şarap üretimi için kullandıklarını düşündürmektedir diye. Hemen şunu göstereyim size. Şarap üretimi için kullandıkları yer burasıymış. Ha, burada şeyleri ayaklarıyla eziyorlar. Üzüm şeyleri, üzümleri. Şarap üretimi yeri olarak geçiyormuş. Burası üretim alanı olarak geçiyor. Şöyle görseller falan var. Burası üretim yeri olarak geçiyor. Yani üretim alanıymış burası. Hani ben sadece e, mezarlıkla örneklendirdim de. Odacıkların içinde sadece mezar taşları falan var. Ama oralarda da mezar yerleri olarak gördüm. Mezar yerleri var. Şurada da aynı şekilde hala kazı çalışmaları devam ediyor. Şöyle bir şeyler bulmuşlar. Şurada e, alan, üretim alanı olarak kullanıldığı düşünülmekte. Hatta bu tahta bile var. Büyük bir tahta parçası. Aynen mezarlar. Mezar yerleri burası. Şöyle zaten gördüğünüz gibi mezar taşı. Mezarlık. Ben şu anda burada oturdum. Şöyle. Bunu izliyorum. Bu benim çok dikkatimi, çok ilgimi çekti ya. Şuradan böyle yukarıya doğru çıkılıyor. Ta yukarıda bile mezar odacığı var. Mezar odaları falan var. Şurada da, şurada da her yerde aynı. Yani o kadar büyük ki, o kadar büyük ki dediğim gibi bir köy büyüklüğünde olabilir. Şöyle göstereyim. Hala var, hala devam ediyor böyle. Arkaya doğru, arka taraflarda bile var. Buranın arkasında da devam ediyor. Şurada böyle böyle. Şurada. Buranın etrafı Perreantikkenti oluyor.
Tam altı Şubat'tan beridir, yani bir senedir Adıyaman Saat Kulesi saat dörde on yedi gösteriyor. Şöyle dörde on yedi gösteriyor. Bu böyle kalıyor, böyle kalacak sanırım. Şurada da ölenlerin yakınlarının, arkadaşının ölenler için gül bırakılmış. Kağıtta isimleri falan var. Böyle isimler yazılmış, bırakılmış. Şurada da bir tane çelenk var. Tekrardan geçmiş olsun hepimize. Yani o günü Allah bir daha yaşatmasın. Benim şu an yani konuşamıyorum ben.
Evet.
Oo, ne kadar güzel kokuyor ya.
Bunun içerisine çok güzel, çok kaliteli malzeme giriyor abi. Güzel kokusu ve lezzeti malzemesinin kalitesinden geliyor.
Benim dedem de yapıyor.
Evet.
Aynı o kokuyu aldım şu an ya.
Doğrudur. Yani doğru.
Çocukken hep yiyorduk.
Yani malzeme kalitesi abi güzel bir kokunun gelmesindeki en büyük etkiye sahip. Birinci sınıf malzeme kullanılıyor abi. Ondan dolayı.
Birinci sınıf malzeme kullanıyorsun. Çok acılı olması gerekiyor ya.
Evet. Şöyle
Acının kokusu geliyor yavaştan.
e, bunun içerisine giren isot, üç çeşit isot abi.
Üç çeşit isot.
Evet, üç çeşit isot giriyor. Yani evde bazıları yapıyor abi. Tek çeşit isot kullanıyor ya.
Hı hı.
Bizde üç çeşit isot kullanılıyor. Ve bu çok büyük bir lezzet veriyor çiğ köfteye.
Bir önemli soru var.
Tabii ki.
Adıyaman çiğ köftesi mi Urfa mı? Hangisine ait?
<laughs> Biz Adıyaman çiğ köftesi diyoruz.
<laughs> Vallahi.
Kesinlikle.
Adıyaman'a ait değil mi çiğ köfte?
Evet. Yani bu işin sanatı Adıyaman'da şu anda.
Buradan çıktı.
Yani sanatını şu anda Adıyaman yapıyor.
He.
Yani buna gerçekten özenip, üzerinde düşünüp, taşınıp çok daha lezzetli hale getirmek için beyin fırtınaları yapan insanlar Adıyamanlar abi. Kenara koyuyoruz.
Zor olmuyor mu ya bu kadar?
Yani çok çok zor oluyor.
<laughs> Ben dedeme yardım ederken küçücük şeyde yapıyorduk.
Çok zor oluyor.
Ben orada bile çok yoruluyordum.
Evet, evet. Yani zor oluyor.
Ee,
Ama işte abi cefa olmadan sefasını da süremiyorsunuz.
kocaman bir şey. <laughs> Aynen aynen. Ya zaten demek ki lezzeti buradan geliyor. Çok çilesi var bunun.
Aynen. Çok, çok.
Meşakkatliymiş.
Ve içerisine abi bunun içerisine çok güzel, çok kaliteli malzeme giriyor. Yani bunu ben, ben samimiyetle söylüyorum.
O önemli değil mi? O çok önemli zaten.
Çok çok önemli. Yani içerisine mesela atıyorum sen sadece desen ki ya hele ben de bir salça bulgur soğan karıştırayım desen öyle değil.
Yağından tut, isotuna kadar.
Ee, tabii ki mesela Ee, kimi zeytinyağı çok ağır geliyor, kimi zeytinyağı çok hafif geliyor.
Her şeyi.
Ee, biz e, onun da mesela e, denemesini e, yaptık defalarca.
Yapa yapa bir tanesini tutturdunuz, orada devam ediyorsunuz.
Bir tanesini bir tanesini tutturduk ve e, o zeytinyağı gerçekten harikulade lezzet veriyor abi.
E, anladım. Anladım abi.
Bir bina, tabii bina vardı, iki katlı.
Bina vardı. Bu, bu yer bu yer çiğ köfteciydi o zaman.
Aynen, aynen. İki, iki katlı bir binamız vardı.
Bina yıkıldı mı?
Yıkıldı depremde.
Hadi ya.
Evet. Depremde yıkılınca konteynerimizi kurduk. Tabii halk da bundan çok memnun, çok mutlu. Çünkü bırakamıyorlar. E, yarı yıl tatili başladığında bundan e, yaklaşık iki hafta önceydi.
Evet.
Diyarbakır'dan bir üniversite öğrencimiz, bayan üniversite öğrencimiz otogardan çantasını almış, direkt buraya gelmiş. Dedi ki depremde yıkıldığınızı görünce ben de çok üzülmüştüm dedi.
Allah Allah.
Niye dedim?
Hadi ya.
Abi çok lezzetli çiğ köfteniz dedi. Ben direkt buraya geldim.
<laughs> Ben
Aileme, yani eve bile gitmeden direkt buraya geldim dedi.
ben ben şu an daha çok merak ettim ya.
Evet.
Abi ciddi olamazsın. Vallahi ciddi olamazsın ha. <laughs> Anlattığın kadar varmış bak.
Beğendin mi abi?
O kızın depremden sonra gelmesi, <laughs> niye geldiğini şimdi anlıyorum.
Afiyet olsun.
Şu renge baksanıza ya. Bu olmuş abi ya. Tatlı bir acısı var.
Evet.
Yemin ediyorum var ya.
Hiç, hiç rahatsız etmez abi.
Rahatsız etmiyor. Ciddi anlamda içtenlikle söylüyorum. Urfa'da çiğ köfte yedim. De orada da dedim hani daha Adıyaman çiğ köftesini yemedim dedim ya. Gerçekten de iyi ki öyle dedim. Şimdi geldim Adıyaman çiğ köftesini yedim. Çok fark var abi ya. Bilmiyorum, çok çok güzeldi. Çok hoşuma gitti benim. Onun da güzeldi. Urfa'daki de güzeldi. Ama bunun farklı bir tadı var. Farklı bir kıvamı var. Çok hoşuma gitti. Çok beğendim ben. Şimdi ee, hemen önümde üç yüz metre önümde Adıyaman Kalesi varmış. Orayı göstereyim size. Oraya doğru gidiyorum. Böyle Adıyaman çarşısındayım zaten. Şurada da yıkılan bir ev var. Her yer hasarlı. Ama her şeye rağmen yine hayat devam ediyor. Çiğ köfteci dükkanı varmış. Yıkılmış. Ama onun yerine konteyner getirmişler aynı yere ve işlerine devam ediyorlar. Gerçekten çok güzel insanlardı. Yani ikram da ettiler benim yediğim çiğ köfteyi, sağ olsunlar. Şöyle kaleye çıkılıyor. Bayağı uzun bir merdiven. Çıkalım bakalım, çiğ köfteyi eritme zamanı geldi. Çiğ köfteyi eritelim. Çantam da çok ağır ya. Biraz çiğ köfte aldım. Sırf pişman olmamak için çiğ köfte aldım. Gittiğimde evde deyim diye. Hani yanıma da çiğ köfte aldım. Sonra canım çekerse yiyeyim diye. Hep tadı damağımda kalıyor gittiğim yerlerde.
Büyük hayal kırıklığı. Burası kaleymiş. Şöyle düz bir alan. Sadece yukarıya çıkıyorsunuz. Burası kale, Adıyaman Kalesi olarak geçiyor. Ama depremden etkilenmiş burası, bayağı yarıklar falan var. Yarıklar oluşmuş. Adıyaman Kalesi. Böyle. Ben surlar falan bekliyordum. Duvarlar bekliyordum. Böyleymiş kale. Belki de bunun altında kale vardı da şey yapmışlar, park alanı yapmışlar. İnsanlar gelip burada oturuyor. Havada gerçekten çok güzel. Tam oturulacak, sohbet edilecek, içilecek. Yani kola içilecek, su içilecek, çekirdek çitletecek bir hava. Mükemmel bir hava var şu an. Şöyle burada herhalde bir şeyler varmış, yıkılmış buralar. Ama işte park olarak geçiyor. Adıyaman Kalesi. Böyle. Nemrut Dağı'na gitmek istedim, olmadı. Kahta'ya gittim, boşuna gittim geldim. yüz lira oradan gitti. Zaten onu da söylemedim. Eksi yüz lirayla başladık Adıyaman'a. Ama iyisiyle kötüsüyle güzel oldu. Yani biraz duygusal bir e, gün oldu benim için. Özellikle saat kulesinin dört on yedi göstermesi ve e, oradaki güllerin, yazıların, isimlerin. Ben o isimleri görünce çok duygulandım. Çiğ köfte yedik. Çiğ köfte çok güzeldi. Çok beğendim. Urfa çiğ köftesi, adıyaman çiğ köftesi sorusu benim kafamda bitmiş oldu bundan sonra. Kesinlikle adıyaman çiğ köftesi. Zaten Komagene, Kahta hep buradan çıkan çiğ köfteler. Ha tabii adıyaman çiğ köftesi de özellikle. üç tane isim var. Adıyaman çiğ köftesi, Komagene ve Kahta var. Bu arada Komagene Krallığı güçlü, dünyanın en güçlü Roma İmparatorluğu'na kafa tutmuş bir krallık ve galip de gelmiş. Yani ben e, rivayete göre ve söylenene göre ben size bu bilgiyi veriyorum. Kaleye gittim. Kale büyük bir hayal kırıklığı oldu. Kale diye bir şey yoktu. Ben surlar falan bekliyordum. Türkiye'yi geziyorum ki biz sonraki videoda görüşmek üzere. on yedinci Adıyaman videom e, bitti. on sekizinci şehirde gör on sekiz on sekizinci şehirde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.